Hocam Bilir kanalından herkese merhaba. Değerli öğretmen arkadaşlarım, bugün uzman ve başöğretmenlik karma deneme sınavı 2 ile birlikteyiz. Bu deneme sınavımızda 50 seçilmiş ve gerçek sınava çok yakın düzeyde hazırlanmış elit sorular var. Şimdi hep birlikte çözeceğiz. 50 soru olduğu için kendinize 75 dakikalık bir süre ayırmanız gerekiyor. Bu şekilde kendimizi sınav sonucunda deneyebilir ve gerçek sınavla bu şekilde kıyaslama yapabilirsiniz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Evet, birinci sorumuz. Öğrencilerin art arda zihinsel temsillerin parçalanması ve yeniden yapılandırılması yoluyla nasıl öğrendiklerini ortaya çıkaran ilk kişi aşağıdakilerden hangisidir? A. John Nash, B. Jean Piaget, B. Kohlberg, D. Gardner, E. Claude Shannon. Cevabımız B şıkkı Jean Piaget. İkinci sorumuz, farklılaştırılmış öğretim yaklaşımının temel ilkeleri 7 tanedir. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan değildir? A. Güçlü bir sınıf topluluğu grup üyelerinin her biri için öğrenmeyi destekler. B. Nitelikli öğretim programı her sınıfa özeldir. C. Katı sınıf yönetimi bir sınıftaki tüm öğrenciler için farklılaştırma ve etkili öğrenme için gerekli yapı ve açıklık dengesini sağlar. D. Tüm öğrenciler için yüksek öğrenme hedefleri içerir. E. Süreç içerisinde devam eden değerlendirme duyarlı öğretim hakkında bilgi verir. İkinci sorumuzun cevabı da C olacak arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, birçok özellik açısından birbirinden farklı öğrencilerin grupları için geliştirilmiştir. Her türlü zeka, malzeme, stil, içerik ve bunun gibi özelliklerden faydalanan küçük grup uygulamasıdır. Bu uygulama ile öğrenciler birbirlerinin olumlu yönlerinin farkına varmış olur. Yani her öğrencinin farklı bir yönden çalışmaya katkı yapması sağlanır. Yukarıda ifade edilen farklılaştırılmış öğretimde kullanılan yöntem hangisidir? A. Karmaşık öğretim, B. Öğrenme ajandaları, C. Giriş noktaları, D. Öğrenme sözleşmesi, E. Katlı öğretim. Cevabımız A. Karmaşık öğretim olacak arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, etkili bir farklılaştırmadan söz edebilmek için öğretmenlerin, öğrencilerin hazır bulunuşluk düzeylerine, ilgilerine veya öğrenme profillerine göre farklılaştırabileceği çeşitli ögeler bulunmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu ögeler arasında yer almaz? A. İçerik, B. Süreç, C. Ürün, D. Öğrenme, E. Öğrenci sayısı. Cevabımız D. Denizli öğrenme ortamı diyoruz. Beşinci sorumuz, hangi bilim insanı eğitim programının geçmişte ya da şu andaki uygulamalar ile bilimsel ve kuramsal çalışmalardan elde edilen amaçlar doğrultusunda biçimlenmiş öğrenci yaşantılarının bütünü olarak tanımlamıştır? A. Posner, B. Ornstein, C. Hankins, D. Taylor, E. Bobbitt.
Cevabımız Denizli Taylor olacaktır. Altıncı sorumuz öğretmenin gerçekten ne öğrettiğini, öğrenim önemini öğrenciye nasıl ilettiğini ve öğrencilerin gerçekten nelerden sorumlu olduklarını kapsayan bir program türü hangisidir? A. Test edilen program, B. Örtük program, C. Ekstra program, D. Resmi program, E. Uygulamadaki program. Cevabımız E şıkkı diyoruz. Yedinci sorumuz öğretim hedeflerinin en kısa sürede en az emek ve maliyetle en verimli şekilde en fazla hedef davranış üretilmesini sağlayan öğretim ilkesi hangisidir? A. Aktüalite ilkesi, B. Sosyallik ilkesi, C. Ekonomiklik ilkesi, D. Bütünlük ilkesi, E. Aktüalite ilkesi. Aktüalite ilkesi iki kere yazılmış. Orada bir sıkıntımız var. Cevabımız zaten A ya da E değilmiş. Cevabımız C şıkkı, ekonomiklik ilkesi. Çünkü az emek ve maliyet dediği için cevabımız C ekonomiklik ilkesi olacak zaten. 8. sorumuz aşağıdakilerden hangisi türetilmiş ölçme ile ilgilidir? A. Bireyin bazı özellikler doğrudan gözlenemez. Türetilmiş ölçme ile ilgilidir. Bireyin bazı özellikleri doğrudan gözlenemez. B. Genellikle 5 duyu organı ile algılanan özelliklerdir. C. Ölçülmek istenen özellik kendisinden farklı iki ya da daha fazla özelliğin arasındaki matematiksel bir bağlantı yardımıyla belirlenir. D. Ölçüt ölçme işleminin yapıldığı grubun özelliklerinden bağımsız belirlenir. E. Ölçüt ölçme işleminin yapıldığı grubun belirli bir özelliğine dayalı olarak belirlenir. Cevabımız C şıkkı diyoruz. 9. sorumuz dersin hedefleridir. Bir dersin kazanımlarını kapsar şeklinde açıklanan hedef aşağıdakilerden hangisidir? A. Genel hedefler, B. Özel hedefler, C. Uzak hedefler, D. Olası hedefler, E. Kazanım hedefleri. 9. Dersin hedefleri olduğu için ne olacak? B. Özel hedefler diyoruz. Bursa şıkkı. 10. sorumuz aşağıdakilerden hangisi Dünya Ekonomik Forumu'na göre 2025 yılında çalışanların sahip olması gereken temel becerilerden değildir? A. Yaratıcılık, orijinallik. B. Karmaşık problem çözme. C. Teknoloji bağımlılığı. D. Liderlik ve sosyal etki. E. Eleştirel düşünme ve analiz. 10. sorumuz C şıkkı diyoruz. 11. sorumuz bir ünitedeki öğrenme eksiklikleri belli bir düzeyin üzerinde ise o öğrenme açığı kartopu gibi devam eder. Öğrencinin öğrenemez hale gelmemesi için ünite sonlarında kontrol mekanizmaları çalıştırılmalıdır. Açıklaması kime aittir? A. Bruner, B. Bloom, C. Piaget, D. John Dewey, E. Gestalt. Cevabımız B. Bloom olacaktır. 12. sorumuz belirtge tablosunu hazırlayan bir öğretmen testin hangi özelliğini araştırmaya hedeflemiştir? A. Ölçüt dayanıklı geçerlilik. B. Kapsam geçerliliği. C. Yapı geçerliliği. D. Yordama geçerliliği. E. Zamandaş geçerlilik. Cevabımız B. Bursa şıkkı diyoruz. 13. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de rehberliğin ortaya çıkmasını gerektiren koşullardan değildir? A. Meslek seçiminin zorlaşması. B. Psikometrideki durağanlık. C. Psikometride gelişmeler. D. Akıl sağlığına verilen önemin artması. E. İlerlemeci eğitim anlayışının benimsenmesi.
Cevabımız B şıkkı psikometrideki durağanlık olacak. 14. sorumuz aşağıdakilerden hangisi rehberlik kavramı için yanlıştır? A. Rehberlik bir süreçtir. B. Rehberlik bireye yardım etme işidir. C. Rehberlik yardımı bireye dönüktür. D. Rehberlik üstünkörü ve amatör bir yardımdır. E. Rehberliğin esası bireyin kendini gerçekleştirmesine yardım etmektir. Evet, şıklardan okurken de cevabımız sırıttı zaten. 14 D Denizli şıkkı olacak. 15. sorumuz birinci sınıfları okutacak olan Sevilay öğretmen okula yeni başlayacak olan öğrencilerine okulu gezdirmiş, bölümleri ve çalışanları anlatmış. Okul hakkında bilgiler vermiştir. Sınıf rehber öğretmeni olan Sevilay öğretmen hangi rehberlik hizmetini çocuklara sunmuştur? A. Yönetme ve yerleştirme. B. Müşavirlik. C. Araştırma ve değerlendirme. D. Oryantasyon. E. Çevre ve veli ile ilişkiler. Evet. Hemen zaten okula yeni geldiği için okulu tanıtmak nedir? Uyum. Oryantasyon cevabımız D. Denizli şıkkı diyoruz. 16. sorumuz rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri yürütme komisyonunun sürekli üyeleri kimlerdir? A. Okul müdürü ve müdür yardımcıları. B. Müdür yardımcıları ve rehber öğretmen. C. Okul müdürü ve psikolojik danışman. D. Okul müdürü, müdür yardımcıları, rehber öğretmen, psikolojik danışman. E. Okul müdürü. Cevabımız Denizli olacak. 17. Rehberlik hizmetleri dendiği zaman aklımıza bakanlık düzeyinde hangi müdürlük gelmelidir? A. Temel Eğitim Genel Müdürlüğü. B. Orta Öğretim Genel Müdürlüğü. C. Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü. D. Din Hizmetleri Genel Müdürlüğü. E. Özel Eğitim ve Rehberlik Genel Müdürlüğü. Cevabımız Edirne. 18. sorumuz sınıf rehberlik programının uygulamasına ilişkin ilkelerden hangisi hatalıdır? A. Programın uygulanmasına bilimsellik esastır. B. Bu program bireysel farklılıkları temel alır. C. Program öğrenci, öğretmen, yönetici ve velilerin işbirliğiyle yürütülür. D. Program öğretmen merkezli anlayışa sahiptir. E. Program uygulanırken kazanımlar haftalara dağıtılmış olsa da uygulayıcılar ihtiyaç duydukları takdirde kazanımların sırasını öğrenci, okul ve bölge özelliklerini dikkate alarak değiştirebilirler. Cevabımız Denizli olacak. 19. sorumuz araştırmaya temel alınan ve doğruluğunun ispatlanmasına gerek duyulmadan kabul edilen önermelere ne denir? A. Vızıltı, B. Sınırlılık, C. Nicel değişken, D. Sayıltı, E. Farklılaştırma. Cevabımız D. Sayıltı olacaktır. 20. sorumuz korelasyon araştırmalarda değişkenler arasındaki ilişki hesaplanan uygun bir korelasyon katsayısı ile gösterilir. Bu katsayısı hangi sayı aralığında değer alır? A artı 1 ile eksi 1, B 0 ile 1, C eksi 1 ile 0, D artı 1 ile artı 10, E 0 ile artı 10. Cevabımız A artı 1 ile eksi 1 olacak. 21 aşağıdakilerden hangisi eylem araştırmalarında veri toplama araçları arasında yer almaz? A. Görüşmeler, B. Açık gözlem, C. Mekansal haritalama, D. Belge analizi, E. Gizli gözlem. Cevabımız C. Mekansal haritalama olacak. 22. soru araştırmanın nasıl yürütüldüğüne ilişkin detayların yer aldığı ve araştırmanın desenini, çalışma grubu örneklemi, veri toplama araçları ve süreci, veri analizi ve uygulama süreci detaylı olarak açıklandığı bölüm hangisidir? A. Giriş bölümü, B. Kaynaklar listesi, C. Tartışma bölümü, D. Yöntem bölümü, E. Bulgular bölümü.
Evet, cevabımız Denizli yöntem bölümü olacak. 23. sorumuz insan hakları temelli sürece ilişkin gelişmeler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A. 1948 Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi. B. 1952 İnsan Hakları Sözleşmesi. C. 1960 UNESCO Eğitimde Ayrımcılığa Karşı Sözleşme. D. 1966 Uluslararası Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklar Sözleşmesi. E. 1990 Herkes için Eğitim Dünya Konferansı. Cevabımız Edirne olacak. 24. sorumuz aşağıdakilerden hangisi kapsayıcı eğitimin önemi arasında yer almaz? A. Çocukların güçlü yanlarını öne çıkarır. B. Bazı çocukların gelişimini ve akademik başarısını yükseltmesini destekler. C. Sivil katılım, istihdam ve toplum hayatını kapsayıcı hale getirir. D. Tüm çocukların toplumsal yaşama katılımını sağlar. E. Ayrıştırıcı eğitim ortamlarının doğurabileceği ayrımcı yaklaşımların önüne geçer. Cevabımız B. Bursa şıkkı diyoruz. 25. Okullarımızda rampaların olması, trabzanların, merdivenlerin çocuklara göre yapılması hangisine örnektir? A. Katılım, B. Destek, C. Yönetim, D. Erişebilirlik, E. Uyum. Evet, kolay bir soru. Cevabımız direkt D şıkkı erişebilirlik olacak. 26. soru. Kendi sınıfının demokratik bir sınıf olup olmadığını anlamak isteyen Burcu öğretmenin kendine hangi soruyu sorması beklenmez? A. Sınıf kurallarını çocuklarla nasıl oluşturabilirim? B. Öğrenciler benim tarafımdan verilen kararları sorgulayabilmekte midir? C. Öğretmenler rahat bir şekilde, öğrenciler rahat bir şekilde duygu ve düşüncelerini özgürce ifade edebiliyor mu? D. İçerik ve öğretim ile ilgili kararları birlikte nasıl verebiliriz? E. Beni dinlemeyen çocuklara nasıl ceza verebilirim? Evet, burada da cevap bariz. Edirne şıkkı diyoruz 26. 27. Aşağıdakilerden hangisi öğretimin uyarlandığı sınıfların özelliği arasında değildir? A. Öğretim öğrenci merkezidir. B. Farklı gruplama formatları, büyük grup, küçük grup, akran işleme vardır. C. Öğretmen bilgiyi sunmak için tek bir kaynağa güvenir. D. Öğretim birden fazla yola sağlanır. E. Öğretmen birkaç ödev seçeneği sunar. Cevabımız C şıkkı diyoruz. 28. Sera gazı birikimlerinin konsantrasyon, hızlı artış ve buna bağlı olarak geliştirdiği düşünülen küresel ısınma hangi olaydan sonra başlamıştır? A. Fransız devrimi, B. Sera bitki yetiştiriciliği, C. Sanayi devrimi, D. Konut sayısındaki artış, E. Volkanik püskürmeler. Cevabımız C. Sanayi devrimi olacak. 29. Marmara, Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri ile İç Anadolu'nun batı ve güney bölümleri hangi iklim sınıfına girer? A. Orta enlem yarı kurak step, B. Kurak mevsimi olmayan nemli karasal, C. Nemli orta enlem ılıman, D. Yazı kurak sıcak ve çok sıcak subtropikal Akdeniz, E. Yazı kurak nemli karasal. Cevabımız Denizli diyoruz. 30. Yeryüzünün herhangi bir yerinde egemen olan fiziki coğrafya denetçilerinin ve uzun süreli atmosfer dolaşımı düzeneklerinin oluşturduğu sürekli yağış ve nem açığı koşulları ya da hidroklimatolojik kuraklıktır tanımını hangi kavram karşılar? A. Alize, B. Aridite, C. Andezit, D. Artezyen, E. Apple. Apel.
30 B Bursa aridite diyoruz. 31 iklim olayları hangi katmanda yaşanır? A. Troposfer, B. Egzosfer, C. Termosfer, D. Mezosfer, E. Stratosfer. Cevabımız A. Troposfer olacak. 32 iletişimin kaç ögesi bulunmaktadır? A2, B3, C4, D5, E6. Cevabımız C4. 33. sorumuz kişiler arası iletişimde işlevi de karşılıklı gidip gelen mesajların doğru algılanıp algılanmadığını test etmek olan kavram hangisidir? A. Geri kavrama, B. Geri bildirim, C. Geri dinleme, D. Geri açma, E. Geri vites. Şıklar gayet güzel. Cevabımız B. Geri bildirim diyoruz. 34. Söylenenden keyif almaya odaklanılan dinleme türü hangisidir? A. Takdir edici dinleme, B. Kapsamlı dinleme, C. Kritik değerlendirilen dinleme, D. Vurgulu dinleme, E. Katılımcı dinleme. Cevabımız A. Takdir edici dinleme diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi iletişimde sosyal ve psikolojik engeller ile ilgili değildir? 35. sorumuz A. İletişim amacının belirlenmemesi, B. Önyargılar, C. Görüş ve algılama farklılıkları, D. Statü farklılıkları, E. Tutum ve davranışlar. Cevabımız Denizli statü farklılıkları diyoruz. 36. Aras öğretmen alacağı hizmet içi Web 2 araçlarının kullanımı semineri ile mesleki uygulamalardan daha iyi kullanacağını düşünmektedir. Bu durumda Aras öğretmenin Dik Kampedu çerçevesinde hangi seviyede olduğu söylenebilir? A, A1, B, A2, C, B1, D, B2, E, C1. Cevabımız A, A1 olacaktır. 37. sorumuz Türkçe öğretmeni Fatma Hanım öğrenmeyi destekleme, geri bildirim verme, öğretim planlaması yapma ve için dijital platformlardan Classroom'u aktif olarak kullanmaktadır. Yeterlilik alanlarına göre yaptığı bu çalışma aşağıdakilerden hangi seçeneği ifade eder? A. Dijital yenilik, B. Dijital öğrenme, C. Dijital öğretme, D. Dijital iyi oluş, E. Dijital yaratıcılık. Cevabımız C. Dijital öğretme diyoruz. Gelelim 38. sorumuza. Hangisi 2020 sanayi ve teknoloji stratejisi ana bileşenlerinden biri değildir? A. Girişimcilik, B. İnovasyon, C. Dijital dönüşüm, D. Sanayi hamlesi, E. Yenilikçi projeler. Cevabımız E. Edirne diyoruz. 39. Siber zorbalığa karşı alınacak tedbirlerle ilgili hangisi yanlıştır? A. Elektronik cihazlarda mutlaka şifre kullanılmalı. B. Sosyal medya hesaplarına gizlilik ayarları mutlaka uygulanmalı. C. Çocuklar siber zorbalara mutlaka yanıt vermeli. D. Ebeveynden çocukların oyun aktiflerini takip etmeleri sağlanmalı. E. Öğrenci ve ailelere siber zorbalık seminerleri düzenlenmeli. Cevabımız C şıkkı Ceyhan diyoruz. 40. Okul müdürü bazı öğrencilerin okul sıralarını çizmelerinden, kırmalarından, tahtalara zarar vermelerinden, okul duvarlarına yazı yazmalarından şikayet etmektedir. Öğrencilerin bu davranışı hangisini öğrendir? Örnektir. A. Doğrudan şiddet. B. Dolaylı şiddet. C. Vandalizm. D. Zorbalık. E. Bağımlılık. Cevabımız C. Vandalizm diyoruz. 41. sorumuz günümüzde çocuğun gelişiminde hangisinin etkisinin daha az sınırlı olduğu söylenebilir? A. Toplum kültürü, B. Aile, C. Eğitim kurumu, D. Akademik başarı, E. Sanal dünya. 41. Denizli akademik başarı diyoruz.
42. sorumuz yukarıda verilen ifadelerden hangisi veya hangileri değişim kavramıyla ilgilidir? 1. Okul sistemi sürekli bir değişim dinamiği içerisindedir. 2. Değişim öncekine göre nicelik ve nitelikte gözlenebilir bir ayrılığın oluşmasıdır. 3. Değişimin yönü daima olumluya doğrudur. A yalnız 1, B yalnız 2, C yalnız 3, D 1 ve 2, E 1, 2 ve 3. Evet, cevabımız Denizli şıkkı 1 ve 2 diyoruz. 43. sorumuz aşağıdakilerden hangisinde örgütte etkililik ve verimliliği arttırmak için birey ve toplum davranışları ve rollerinde araç ve gereçlerle örgüt yapısında meydana getirilen bilinçli faaliyet tanımı doğru verilmiştir? A. Okul geliştirme, B. Değişim, C. Yenileşme, D. Dönüşüm, E. Reform. Cevabımız C. Yenileşme diyoruz. 44. sorumuz yukarıda verilen ifadelerden hangisi veya hangileri okulun kuruluş sistemleri arasında yer almaz? 1. Zümresel toplum modeli, 2. Ekonomik toplum modeli, 3. Demokratik toplum modeli, 4. Dönüşüm transfer modeli. A yalnız 1, B 2 ve 4, C yalnız 3, D 1 ve 2, E yalnız 4. Cevabımız Edirne yalnız 4 olacak. Evet, 45. sorumuz. Tarihin her çağında değişim kaçınılmaz olmuştur. Sıralanan dönemlerin paradigmasına uygun olarak eğitilmiş insan idealleri oluşmuştur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tarihte temel değişim dönemleri arasında yer almaz? A. Antik Yunan, B. Hristiyan Ortaçağ, C. Bilim Teknik Yeni Çağ, D. Postmodern Çağ, E. Neoliberal Çağ. Neoliberal çağ. Evet, 45'in cevabı Edirne neoliberal çağ olacaktır. 46. Okullarda sosyal duygusal öğrenmeyi kullanarak olumlu okul iklimi oluşturmak ve okulun akademik başarısına katkı sağlamak için yapılması gereken çalışmalar arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? A. Sosyal beceri ve empati becerisini geliştirme. B. Merak etmeyi geliştirme. C. Fiziksel özellikleri geliştirme. D. Yaşam becerilerini geliştirme. E. Şiddet içeren ve saldırgan davranışları azaltma. Cevabımız C. Fiziksel özellikleri geliştirme olacaktır. 47 aşağıdakilerden hangisi kalıtımla geçen bireysel özelliklerden biri değildir? A. Göz rengi, B. Cinsiyet, C. Fiziksel özellikler, D. Dil bilimi, E. Zeka kapasitesi. Cevabımız Denizli dil gelişimi diyoruz. 48. sorumuz yaratıcılık ve zeka arasındaki ilişki genel olarak aşağıdaki kuramlardan hangisiyle açıklanmıştır? A. Eşit değer kuramı, B. İki etmenli zeka kuramı, C. Zeka uyum kuramı, D. Yaratıcılık örtük kuram, E. 7 evre kuramı. Cevabımız Adana eşik değer kuramı diyoruz. 49. sorumuz insanların sosyal gruplar tarafından reddedilme korkusu bilimsel araştırmalarda doğrudan toplumsal bir olgudur. Sürekli olarak egemen fikri veya geleneksel düşünceyi eleştiren kişiler üyesi oldukları toplumlar tarafından cezalandırılmışlar ve toplumdan dışlanmışlardır. İnsanların sosyal kabul arama arzuları olduğu gibi sosyal statüyü zorlayan eğilimler de vardır. Yukarıda yer alan açıklamada yaratıcılığı engelleyen yaygın etmenlerden hangisine vurgu yapılmıştır? A. Kültür, B. Tecrübe ve bilgi, C. Alışkanlıklar, D. Kurallar, E. Konformizm. Cevabımız E. Konformizm diyoruz. 50 ve sonuncu sorumuz nokta nokta görselleştirme, ilişkilendirme, soyutlama, kavrama, manipülasyon, akıl yürütme, analiz, sentez, genelleme, her birinin yönetilmesi ve koordine edilmesi gibi üst düzey düşünme becerilerini kapsamaktadır. Yukarıda yer alan boşluğa hangisi gelir? A. Deney yapma, B. Problem çözme, C. Gözlem yapma, D. Sunum, E. Eleştirel düşünme. Cevabımız B. Problem çözme diyoruz.
Başarılar diliyorum değerli arkadaşlar. Tespitli cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz. Burada cevaplarımız var. Her sınavda başarının adresi Hocam Bilir kanalı. Abone ol, sen de kazan. Görüşmek üzere bir dahaki videomuzda.